Özlem burada gözyaşı döküyor. Ayşe senin gidip oraya şu resmin önüne oturman bana hiç inandırıcı gelmiyor ya.
Abla ben seviyorum aslında.
Senin gözünden bir yaş damla görmedim ben şu programa geldiğinden beri be.
Özlem kullanıyor. Özlem kullanıyor. Abla ses kayıtlarını dinletebilirim istiyorsan.
Ha, öyle bir şey yok.
Kullandım ben diyor. Kullanıyor.
Gel oradan, ne yapıyorsun orada? Gel. Bak kız burada gözyaşı döküyor. Ali'nin ses kaydını dinledi. Ağlıyor. Sen ne yapıyorsun?
Ben seviyorum abla Ali'mi.
Kız kalksana oradan. Ne yapıyorsun orada? Gel şuraya otur.
Ben Ali'me seslenebilir miyim abla?
Seslen gel. Heh.
Aşkım lütfen bana gel. O malum kişiden de ağzın yandı. Özlem'den de ağzın yandı. Lütfen bana gel. Ben bekleyeceğim. Özlem'i gönderip ben bekleyeceğim. Bekleyeceğim ben abla. Ben gitmeyeceğim.
Bak bak ağlıyor kız.
Ben gitmeyeceğim. Sürekli o benimle uğraşıyor, beni tahrik ediyor.
Taklit mi?
Tahrik ediyor beni.
Nasıl?
Tahrik ediyor abla.
Nasıl tahrik ediyor?
Diyor sen hayal dünyasında yaşıyorsun, yalan o diyor.
Ama bak buradaki benim arkadaşlarım da sana diyorlar hayal dünyasında yaşıyorsun.
Ben Özlem'e iddia, ben burada bekleyeceğim.
Seni tahrik etmek için söylemiyorlar ki. Değil mi Tülay?
Yok abla hayır. Özlem hani beni istiyor, seviyor diyor ya. Ses kayıtlarını dinledikten sonra da öyle dedi.
Söylüyor. Demek ki beraberken Ali ona seni seviyorum demiş.
Bana da dedi abla.
Ama senle bitti ya artık, hani boşandınız ya. Bitti artık.
Ama onunla nikahı yok.
Özlem hata yapması olacakmış.
Yine bir şey söyleyeceğim. Keşke bu çabalarını evliyken gösterseydin Ali'ye de adamı bu hale düşürmeseydin ya.
12 senede 2 sene durmuş evde.
Evet. Nedir bu saplantın bu kadar seni? Seni de istemiyor, Özlem'i de istemiyor.
Ben bekleyeceğim.
İstemiyorum diyor adam.
Sürprizle karşılaşabilirsiniz en kısa zamanda. En yakın zamanda.
Şimdi Bülent Ersoy bu yayın çıkışı gene beni arar. Sürpriz ne acaba?
En yakın zamanda. İnşallah.
Sürpriz ne acaba, bunun bildiği bir şey mi var diye.
Var. Var abla. Benim bildiğim bir şeyler var.
Ali vallahi kardeşim ne diyeceğimi bilemiyorum artık. Bak burada hepimiz bir olduk, anlatamıyoruz. Efendim Ayşe?
Şimdi Ayşe'yi biliyoruz zaten. Özlem de aynı Ayşe gibi. Özlem'in ağlamasına ben inanmadım ayrıca. Yani Özlem de boşuna ağladı gibi, yani rol yaptı gibi geldi bana. İnanmadım ben.
O yaptığı hatalara ağlıyor.
Aynen.
Bilmiyorum ben.
Yaptığım hataları ağlıyorum.
Hatalara ağlıyor.
Çok da pişman oldum, yine söylüyorum. Ben yine özrümü diliyorum. Ben çok pişmanım, değilim demiyorum.
Hata yok.
Ali kabul etmez seni özrünü. Beni kabul eder.
Özlem de Ayşe gibi laf anlamıyor. Tamam şimdi istemiyorum diyor, bıraktım git diyor. Fakat Özlem de hala burada beni seviyor, beni istiyor. Aynı Ayşe gibi takılıyor. İkinci Ayşe vakası.
Ali beni seviyor abla. Ben dün telefon geldi gece 2'de.
Hı.
Sevdiğini çok sevdiğini söylemiş. Af şansı vereceğim. Sadece annemi ikna etmem lazım diye böyle bir telefon gece 2'de geldi.
Hı.
Dedim ki evet ben de çok özledim deyince çok özledim. Gece uykum bile tutmuyor benim artık demiş. Yani bana o kişi ağladı. Ali ağlamış, o kişiye de ağlamış.
Yalan.
Sadece sabret dedi. Ama seni çok seviyor. Bak gece uyuyamıyorum abla. Yani o kişiye demiş.
Hı.
Abi bir abiye de onu demiş. Gece 2'de 3'te aradılar bunlar bana. Beni kişiler. Ben hastaydım zaten.
Yalan abla. Bir kişi aradı dedi, sonra bunlar kıvırtıyor. Yalan.
İki kişi. İki kişi. O öbürkünün adını vermek, burada kullanmak istemedim.
Yalan söylüyor. Abla gece vakitte niye rahatsız etsin?
Bir durun.
Peki Seda abla,
O kişiler yalan. Ben inanmıyorum.
Bir dakika. Bir dakika dur. Turgay bir şey söyleyecek.
Seda abla.
Ha yavrum.
Sezon arasında ben Özlem'le Ali'nin yaşadığı bu ilişkiye sosyal medya aracılığıyla şahit oldum.
Hı.
Mesela geçen sezon Ali Bey yayınlara girdiğinde gerçekten çok agresif, sinirli bir yapıya sahipti. Ama Özlem'le tanıştıktan sonra yayınlarda gülüyor, eğleniyor, Özlem'i sevdiğini söylediğini ben de defalarca duydum. Annesiyle de çok iyi geçiniyordu. Son zamanlarda neler yaşadılar bilmiyorum ama ben kendi tahminimi söylüyorum.
Hı.
Özlem eğer hatalarında, yani nerede hatalı olduğunun zaten farkında.
Ya. Ona ağlıyor o.
Bunları düzeltebilirse bilmiyorum. Belki onun için bir ihtimal olabilir.
Ben Seda abla,
Turgay dünyada yalan konuşmaz. Buna şahit olmasa burada da söz hakkı isteyip
Yok abla ama canlı yayında rezillikler bin para. Herkes şahit. Rezil rezil yapıyor.
Seda da yine söylüyorum. Ben evet dediklerimden çok pişman oldum. Çok aşırı hem de.
ona ağlıyor, ben biliyorum.
Çok özür diledim. Yine özür diliyorum. Bir büyük olarak Ali'den de anneden de çok özür dilerim. Gerçekten de. Ben ikisinden de şunu istiyorum. Bir kere daha şans. Beni tamam getirmesinler evlerine. Uzaktan deneyerek eğer bir de aynı hareketi yaparsam, bu özürümü tekrar böyle ters bir hareketle yaparsam gerçekten de affetmesinler. Lütfen ben sadece onlardan af diliyorum. Ben gerçekten Ali'yi çok seviyorum abla.
Ben çok seviyorum abla.
Sadece bu özrümü kabul etsinler.
Çocuklarım için ben şans istiyorum. Ben çocuklarımızın annesiyim. Seni atacak, beni alacak. Beni dışlayamaz.
Sen bir susar mısın? Sen buradan kalk ve git çocuklarına bak.
Sen sus, kes çeneni.
Tamam
Bak ama
Sen gideceksin, kes çeneni.
mı? Seni Ali isteseydi buraya çoktan gelir. Sen şu anda kalk ve çocukların yanına git.
Kes çeneni.
Doğru konuş. Ya ne biçim laflar bunlar?
Yok abla tahrik ediyor. İstemiyor Halim onu. Beni istiyor.
Sen böyle en ufak şeye girdin mi ne kadar çirkinleşebiliyorsun Ayşe?
Abla tahrik ediyor. Ben ona göstereceğim. Hak ediyor.
Peki Turgay'ın söylediği seni etkilemedi mi? Turgay dedi ki o sinirli adam gitti Özlem'le çok mutluydu dedi.
Hayır abla benimleyken de mutluydu.
Seninleyken değil artık seninle olan hani bitti ya Ayşe.
Hayır Özlem'leyken mutsuzdu abla. Ben biliyorum yalan. Mutsuzdu.
Turgay bunu anlatamaz.
Ha, o yüzden cevap vermiyorum Seda abla yani.
Evet.
Gerek yok.
Mutsuzdu abla. Ben biliyorum abla herkes şahit sosyal medyada.
Evet abla, biz Ali ile çok mutluyduk. Gezdik, dolaştık. Biz son benim Manisa yani memleketime gitmeme bir 10 gün kala sorunlar oldu. O da sosyal medyada hakaretler, işte şöyle böyle demeler. O yüzden biraz ağız tartışması yapıyorduk. Yine de o ağız tartışmamıza karşı Ali yine sarılıp yani ben ne derse desin ben senin yine yanındayım diyordu. Ben sadece affetmelerini, bu afa karşı son kez bir kez daha şans vermelerini istiyorum. Ben bir daha bir hata yaparsam acısını çok büyük çekmek istiyorum. Gerçekten de bu hatayı düzeltmek, yani düzeltmek istiyorum. Gerçekten düzeltmek istiyorum. Yaptım yapmadım demiyorum.
Hayır ben düzelteceğim abla.
Ben burada hakaret etmedim, bunu yapmadım demiyorum. Sinirle yaptım. Çünkü herkes çok üstüme geldi. Dayanamadım.
Boşuna beklemeyecek abla. Ben vermeyeceğim.